mal ve hizmet alımları kamu çıkarları açısından objektif ve bağımsız şekilde incelenmiştir. Tespitler. Körfez Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılı için hedeflenen bütçe geliri iki yüz otuz yedi bin dokuz, iki yüz otuz yedi milyon dokuz yüz bin, gerçekleşen bütçe geliri ise, geliri ise yüz doksan dokuz bin üç yüz seksen üç bin altı yüz Türk lirasıdır. Gerçekleşme oranı seksen üç virgül seksen birdir yüzde. Bütçe gideri iki yüz otuz milyon sıfır sıfır altı bin yüz sekiz T L olup gerçekleşen bütçe geliriyle kıyaslandığında Körfez Belediyesi iki bin bir yılında otuz milyon altı yüz yirmi iki bin beş yüz sekiz T L bütçe açığı vermiştir. Verilen bütçe açığı gerçekleşen bütçe gelirinin yüzde on beş nokta dördüdür. Bütçe tahminleri, tahminlerinin gerçekleşen tutarlar ile farklılıklar olmasının yanında gelir ve gider dengesinin kurulamadığı tespit edilmiştir. iki bin yirmi sonu itibariyle Körfez Belediyesi'ne ait belde garajının ve taşınmazlarının S G K ve vergi borçlarına karşılık verilmesi sonrasında borçsuz belediye olarak lanse edilen Körfez Belediyesi iki bin bir yılı bütçe raporunda aşağıdaki tutarlar kadar ilgili kurumlara borç yükü altındadır. S G K ve Emekli Sandığı yirmi altı milyon sekiz yüz yetmiş altı bin, Vergi Dairesi iki milyon altı yüz yirmi altı bin altı yüz altmış sekiz, İller Bankası bir milyon beş yüz otuz bin dört yüz altmış yedi, Banka kredisi beş milyon altı yüz kırk yedi bin yüz seksen iki, diğer resmi kurumlar otuz iki milyon beş yüz seksen dört bin dört yüz beş, diğer kalemler bir milyon sıfır doksan iki bin sıfır yirmi bir, esnaf borçları elli iki milyon altı yüz elli altı bin yüz otuz bir liradır. Toplam yüz yirmi üç milyon sıfır on üç bin lira borcu vardır. iki bin yirmi bir yılı mal, hizmet ve yapım işleri bütçesi yüz doksan dört milyon yedi yüz yetmiş üç bin iki yüz altmış iki T L'dir. yüzde onluk kanuni sınıra yapım işleri ve mal alımları kalemlerinde yaklaşıldığı gözlemlenmiştir. Doğrudan temin alımlarında teklif mektuplarının Fiyat Araştırma Komisyonu tarafından değil, ihale verilen firmalar tarafından muhtelif iş, işletmelere imzalatılıp toplu şekilde tarafınıza iletildiği yaptığımız araştırma sonucunda tespit edilmiştir. Pandemi dönemi boyunca olumsuz etkilenen Körfez ilçesi esnaflarının genelinin yanında olmak yerine sürekli teklif aldığınız firmalar ile hizmet alımına devam ettiğiniz tespit edilmiştir. Örnek çiçek ve benzer alımların Yalçın Çiçekçilik firmasından alımların gerçekleştiği gözlemlenmiştir.
Fi- firma ismi okumasan, Reşat abi firma ismi okumasan.
Tamam başkanım.
Evet.
Yapım ve tadilat işlerinde de çoğunlukla aynı firmalardan alındığı gözlemlenmiştir. Sarnıçan, Körfez Üniversite binası ve İlimtepe Kültür İş Merkezi tesisleri kesin kabullerinin düzgün yapılmamasından kaynaklı kamu zararı yaratıldığı tarafımızca yapılan inceleme tespit edilmiştir. Kesin kabul tarihleri üzerinden bir çeyrek yıl geçmeden tekrar tadilat ihaleleri gerçekleştirilmiştir. Yoğun yağış sonrasında ilgili iş merkezlerinin hasar gördüğü ve hizmet alımlarının yetersizliği tespit edilmiştir. iki bin yirmi bire beş yüz yetmiş altı yüz elli sekiz ihale numarası ile spor malzemesi alımı için açık ihale açılmış olup, ihaleye tek firma girmesine rağmen sekiz yüz bin T L değerindeki hizmet alımının kamu yararı düşünülerek iptal edilmesi gerekirken ihaleye girilen tek firmaya verildiği tespit edilmiştir. iki bin altı yüz on iki ödeme emri numaralı doğrudan temin ile Temizlik İşleri Müdürü tarafından sulama tankeri kiralanmış olup, Fiyat Araştırma Komisyonu teklif alırken sulama aracına sahip firmalarından teklif alınmadığı, ihaleye alan firma su tankerini aylık on yedi bin T L bedelle bir başka firmadan kiralayıp aylık yirmi iki bin T L bedelle Körfez Belediyesi'ne kiraladığı tespit edilmiştir. Kamu zararının oluşmasına sebebiyet vermiştir. Körfez Belediyesi tarafından Körfez Ticaret Odası'na özel otopark yaratmak için şoför odasına ait dört yüz seksen beş metrekare yeşil alan arsaya karşılık Sanlıçan İş Merkezi'nde yer alan beş adet iş yeri e, toplam bir milyon beş yüz elli bin değerinde şoför odasına tahsis edilmiş, kamu yararına değil özel ihtiyaca yönelik hareket eden Körfez Belediyesi kamu zararına açık bir şekilde sebebiyet vermiştir. İş bu şerh raporu bir bir iki bin yirmi bir otuz bir on iki bir tarihleri arasında Körfez Belediyesi mali işlemlere ilişkin İYİ Parti Körfez Meclis Grubu adına Denetim Komisyonu üyesi tarafından tutanak altına olmuş Körfez Belediyesi Nisan Meclis sunulmuştur. Saygılarımla.
Evet, teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen buyur Fevzi abi.
İYİ, İYİ Parti grubu olarak Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Yine mübarek Ramazan ayını milletimize, memleketimize hayırlı, uğurlu ve bereket getirmesini, ayrıca Yüce Rabbimden inim inim inleyen, zamlardan inim inleyen milletimize derman vermesini niyaz ediyorum. yirmi yılda ülkeyi getirdiğimiz durum maalesef içler acısı. Artık çekilmez bir durumda. Ee, ayrıca müdahale etme. Müdahale etme. Genel siyasete girmiyorum.
Ayrıca denetim komisyonunda görev alan İYİ Parti grubu adına arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi bir sürü yer verdik geçen dönem. Baktığımızda S S K ve emekli sandığına yirmi altı yirmi yedi trilyona yakın borç. Demek ki hiç S S K'ya prim ödemiyorsunuz, gelecek e, belediyeye bırakıyorsunuz. Biz alışkanlık haline getirdik bu, bu işi. Vergi dairesinde borçlar devam ediyor. İller Bankası'na o normal bir rutin borç. Banka kredi borçlarımız var, bunlar ödeniyor. Neyse. Diğer resmi kurumlara var otuz iki trilyon. Eski parayla otuz iki buçuk, yeni parayla otuz iki buçuk milyon, eski parayla otuz iki trilyon. Esnafa var elli iki buçuk trilyon, elli üç trilyon esnafa var. Toplam yüz yirmi üç trilyon Körfez Belediyesi'nin borcu gözüküyor. Resmi kayıt rakamlarına göre. Siz ne iş yaptınız, ne iş yapıyorsunuz diye soruyorum ben. Milletimin adına soruyorum. Yazık günah. Yani e, bu borçlara karşılık nereye vereceğiz? E, onu merak ediyorum Sayın Başkanım. Yine bir bakıyoruz, e, Hereke Kalesi, Sarnıçhan, Üniversite Binası, İlimtepe Kültür Merkezi bizim geçmişte e, belediyeyi iflas ettirdiği gibi belediyemizi yine üç yılını alıp götürmüş. Yani biz boşuna or orayı eleştirmemişiz. E, demek ki bundan sonra belediye bir iş yaparken, geçen gün sizlere de söyledim sevgili başkan, ama ne olur e, bir yerlere yatırım yaparken çok düşünmemiz gerekiyor. Ben buradan tekrar e, ısrarla